Teknoloji dünyasının en büyük devrimlerinden biri olan yapay zeka, yaşamımızın birçok alanını köklü bir şekilde değiştirmeye devam ediyor. Günlük alışkanlıklarımızdan iş dünyasına, eğitimden sağlık sektörüne kadar birçok alanda yapay zekanın etkisini hissediyoruz. Peki, yapay zeka gelecekte hayatımızı nasıl değiştirecek? Bu videoda yapay zekanın günümüzdeki ve gelecekteki etkilerini detaylı bir şekilde ele alacağız. Yapay zeka yirminci yüzyılın ortalarından itibaren bilim insanlarının ilgisini çekmeye başladı. İlk başlarda basit algoritmalara dayanan yapay zeka sistemleri, günümüzde karmaşık makine öğrenimi teknikleri ve derin öğrenme modelleriyle olağanüstü bir seviyeye ulaştı. Yapay zeka, özellikle son yıllarda büyük veri ve bulut teknolojilerinin gelişimiyle hızla evrildi. Yapay zeka araştırmalarında son dönemde öne çıkan yapılar arasında insan beynini taklit eden sinir ağları ve doğal dil işleme modelleri bulunuyor. Bu gelişmeler yapay zekanın insan benzeri düşünme ve karar alma yeteneğine ulaşmasını sağladı. Yapay zekanın en belirgin etkilerinden biri günlük hayatımızda kendini gösteriyor. Akıllı telefonlardaki sesli asistanlar, sosyal medya platformlarındaki içerik öneri algoritmaları ve online alışveriş sitelerindeki kişiselleştirilmiş öneriler, yapay zekanın doğrudan kullanıldığı alanlardan bazıları. Aynı zamanda ev otomasyon sistemleri de yapay zeka ile birlikte daha akıllı hale geldi. Özellikle nesnelerin internetiyle birleşen yapay zeka, evlerde enerji tasarrufu sağlayan akıllı sistemler oluşturuyor. Örneğin kullanıcı alışkanlıklarını analiz eden akıllı termostatlar, enerji tüketimini optimize ederek çevreye duyarlı bir yaşam sunuyor. Endüstriyel üretimden müşteri hizmetlerine kadar birçok alanda yapay zeka, iş süreçlerini daha verimli hale getiriyor. Otomasyon sistemleri üretim hatlarını hızlandırırken yapay zeka tabanlı analiz araçları iş kararlarını daha doğru bir şekilde yönlendirebiliyor. Ancak bu gelişmeler iş gücü piyasasında bazı değişikliklere yol açıyor ve yapay zekanın işsizliğe neden olabileceği tartışmalarını da beraberinde getiriyor. Bununla birlikte yapay zekanın iş hayatında rutin ve tekrarlayan görevleri devralması, insanları daha yaratıcı ve stratejik işlere yönlendirebilir. Yapay zeka, tıp alanında da devrim niteliğinde değişikliklere öncülük ediyor. Hastalıkların erken teşhis edilmesinden kişisel sağlık verilerinin analizine kadar geniş bir yelpazede kullanılıyor. Özellikle görüntü işleme teknikleri sayesinde kanser teşhisinde büyük ilerlemeler sağlandı.
Yapay zeka destekli robotlar ise cerrahi operasyonlarda insan hatasını minimuma indiriyor. Ayrıca yapay zeka tabanlı sağlık uygulamaları bireylerin sağlık verilerini analiz ederek kişisel sağlık önerileri sunuyor. Pandemi döneminde de yapay zeka, vaka takibi ve virüsün yayılımını modelleme gibi konularda önemli roller üstlendi. Eğitimde yapay zeka, öğrencilerin bireysel öğrenme hızlarına ve ihtiyaçlarına göre özelleştirilmiş eğitim materyalleri sunabiliyor. Ayrıca dil öğrenme uygulamaları ve sanal sınıf ortamları gibi yenilikçi çözümler eğitimi daha erişilebilir ve etkili hale getiriyor. Yapay zeka tabanlı öğrenme analizleri, öğrencilerin eksik kaldığı noktaları belirleyerek öğretmenlere geri bildirim sağlıyor. Böylece eğitim süreçleri daha kişiselleştirilmiş bir yapıya kavuşuyor. Uzaktan eğitim platformları da yapay zekanın katkısıyla daha etkileşimli hale gelmiş durumda. Yapay zekanın geleceği oldukça umut verici olsa da etik ve güvenlik sorunları hala gündemde. Veri mahremiyeti, algoritma yanlılığı ve yapay zekanın özerk hale gelmesi gibi konular üzerinde ciddi çalışmalar yürütülüyor. Yapay zekanın karar alma süreçlerinde adalet ve şeffaflık sağlamak, insan haklarına saygıyı garanti altına almak adına büyük önem taşıyor. Yine de doğru kullanıldığında yapay zeka, insan hayatını daha kolay ve güvenli hale getirebilir. Gelecekte yapay zeka, daha gelişmiş insan-robot etkileşimleri, yapay bilinç ve akıllı şehirler gibi konularda devrim niteliğinde yenilikler getirebilir. Yapay zeka, hızla gelişen teknolojik altyapısıyla hayatımızın her alanına dokunmaya devam edecek. Önemli olan bu dönüşümü doğru yönetmek ve insan merkezli yapay zeka uygulamalarını yaygınlaştırmaktır. Bu sayede yapay zekanın risklerini en aza indirerek faydalarından maksimum düzeyde yararlanabiliriz. Yapay zeka ile insanın uyumlu bir şekilde çalışması, geleceği şekillendirecek en kritik unsurlardan biri olacaktır. Kanalımıza abone olarak yapay zeka ve teknoloji dünyasındaki yenilikleri kaçırmayın. Destekleriniz bizim için çok değerli.